Bu metinden politika belgeleri çıkacak. Bu metinden seçim vaatleri çıkacak. Elbette ilk günlerden bir takım kapkaç vakalarıyla karşılaştık. Bu kaçınılmaz, bu üzülecek değil, memnun olacak bir durum. Türkiye ilk kez kiralık sosyal konut projesini bu lansmanda duyacağız derken bizim dört dokuz Eylül'deki kiralık sosyal konut projemiz olgunlaşmış ve bir anda heyecan yaratmışken bunu bir hükümet projesi olarak duyduk. Hiç üzülmedik, hiç bozulmadık. Eğer seçim iki yıl sonra olacaksa demek ki iki yıl zaman kaybetmeyeceğiz. O projenin bize uygun taraflarını görüyor, destekliyor. Özellikle kiralık konut sayısındaki eksikliğin, bizim önerimizin neredeyse onda bir noktasındaki eksikliği iktidara geldiğimizde revize edeceğiz. Elbette önerilerimizi, eleştirilerimizi söyleyeceğiz. Vatandaşlık temel geliriyle ilgili programdaki bilgi yaklaşık üç aydır bizler tarafından dile getiriliyor. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi bu eksiği çok öncelerden tespit etti. Çeşitli yöntemler, öneriler ortaya koydu. Önümüzdeki günlerde toplumu çok heyecanlandıracak ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın onurunun nasıl yaşanacağını gösterecek bu projeyi bolca konuşacağız. Lansmanımıza birkaç gün kala iktidara yakın gazetelerde bu gelecek yıl bunun pilot uygulamasının yapılacağını, seçim yılında da iktidar tarafından da verilmeye başlayacağını gördük. Buradaki meselenin basit bir taktik ve ön alma olduğunu şimdiden görüyoruz. Çünkü vatandaşlık temel gelirine pilot yapılmaz. Dünyanın dört bir yanında yaşayan uygulamalar varken neyin pilotunu yapıyorsun? Bir sene boyunca bir mahalleye vatandaşlık temel geliri verip geri kalan ülkeyi bir yıl daha çözümsüz bırakıp seçime birkaç ay kala bir şeyleri başlatıp hani meydanlara koydukları ucuz gıda, ucuz tarım ürünleri, ucuz et için seçimden sonra götürdükleri kamyonlar gibi samimi olmadıklarını vatandaş görür bilir. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın bir asgari ücret gelmiyorsa eğer evine, kişinin eksiği değil devletin ayıbı. Kişinin mücadele etmesi gereken bir sorun değil, devletin ortadan kaldırması gereken bir durum olduğunu biliriz. Biz bu ülkede yaşayan ve Türkiye Cumhuriyeti kimliği alan herkesin onurlu şekilde yaşamasını, barınmasını, karnını doyurmasını, hiçbir çocuğun hayata kapatamayacak farkla geriden başlamamasını, hiçbir çocuğun annesinden babasından yoksulluğu miras almaması gerektiğini savunuyoruz. Bu yüzden vatandaşlık temel geliri de sosyal devlete inananların, kendi yandaşlarını değil de bütün vatandaşları düşünenlerin işi olduğunu biliyoruz.